ŞOK İstanbul'daki ilk karşılaşmada rakibiyle sıfır ila sıfır berabere kalan Fenerbahçe, rövanş mücadelesi için Portekiz'de sahaya çıktı. Zorlu doksan dakikada sarı lacivertliler pozisyon üretmekte zorlanırken, Benfica'nın etkili oyununa karşı direnç gösterdi. Maçın otuz beşinci dakikasında Benfica forması giyen milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu, ceza sahasında yakaladığı fırsatı gole çevirerek takımını öne geçirdi. Aktürkoğlu'nun bu golü, Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi defterini kapatmasına neden oldu. Avrupa macerası bitmedi, Fenerbahçe, bu sonuçla Şampiyonlar Ligi biletini kaybetse de Avrupa serüveni sona ermedi. Sarı lacivertliler, yoluna UEFA Avrupa Ligi grup aşamalarında devam edecek.